Daha çok küçük, sevecek kadar büyük değil. Biraz büyüsün ondan sonra sever.
Çirkin ya, ne güzel bunlar ya. Evet.
Ben güzel anlamında söyledim başkanım.
Anam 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 şuna bak.
Şu balyaların üzerine
Boş boş yumurtalar bu. Sembolik getirdik onları.
Hazır.
Yok abi, onlar
Hı.
şu anda sanmıyoruz çünkü e, ezme şeyleri var, ihtimalleri var.
Öyle mi?
Evet başkanım.
Oy oy.
Bir de alan bu Z
Abi.
başkanım.
Kabuğunu beğenmiyor başkanım. Öyle söz var ya, yumurtadan çıktı kabuğunu beğenmiyor.
Deve kuşu.
Daha yavru ama.
Ay yeme.
Bu büyüyecek, kocaman olacak. Bak bak bu yumurtadan çıkıyor bak.
Allah. Çok hızlı.
Sabah yumurta yiyor musunuz? Hayvanat bahçemizde yeni misafirlerimiz var. Hem onları hem de genel anlamda bir gezelim istedik. Osman Gazi İlçe Başkan Yardımcımızla birlikte. Tabii e, şunu ifade etmeliyim ki Bursa Hayvanat Bahçesi farklı çeşitli türlerde hayvanları bünyesinde barındıran e, keyifli gezilecek yerlerden bir tanesi. Ben bu vesileyle tüm Bursalı hemşehrilerimize, tüm misafirlerimize, ülke insanımıza da bu manada çağrıda bulunuyorum. Gerçekten muazzam bir botanik park hüviyetinde harika bir hayvanat bahçemiz var. Gelip görmeleri, gezmeleri hem onlar için hem de çocuklar için çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bugün deve kuşu yavrularımız var beş tane. Onları tanıtalım istedik. Ortalama iki buçuk metre boyu ve yüz elli kilo ağırlığıyla dünyada yaşayan kuşların en büyüğü olan Afrika deve kuşu on altı santim uzunluğunda, bir buçuk kilo ağırlığında ve iki milimetre kalınlığında kabuğa sahip olan yumurtasıyla dünyada en büyük yumurtaya sahip hayvandır. E, tabii e, Afrika'da bunlar su kabı, su kabı olarak da kullanılmakta. Ayrıca üzerine çeşitli şekiller ve resimler yapılarak süs eşyası olarak da kullanılmakta. Tabii yetmiş seksen santimlik e, e, adımlarıyla da açıkçası uçamamasına rağmen çok hızlı hareket edebilen bir hayvan. Deve kuşları biliyorsunuz. Deve kuşları Kuzey Yarımküre'de Mart ayında yumurta yapmaya başlıyorlar. Temmuz başından itibaren ziyaretçilerimiz Bursa Hayvanat Bahçesi'nin Afrika Savana adı verilen bölümünde kırk kırk beş gün boyunca anne ve babayı nöbetleşe kuluçkada yatarken izlediler. Deve kuşlarının on on beş Ağustos tarihleri arasında beş yeni yavrusu yumurtalarından çıktı. Tabii kendilerinin yaptığı yuvada doğal yollarla dünyaya gözlerini açtılar. Yaklaşık bir aydır anne ve babalarından ayrı bir vaziyette özel yemlerle besleniyorlar. Bakıcı arkadaşlarımız da büyük bir itinayla bakıyorlar. Bugün de biz dediğim gibi yönetici arkadaşlarımızla onları ziyaret ettik. Ee, tabii bu beş yeni üyeyle beraber de deve kuşu sayımız on ikiye yükseldi hayvanat bahçemizde. İnşallah yeni gelen misafirlerimizi de bugünden sonra onlarla birlikte ağırlamış olacağız. Ben tekraren bütün Bursalı hemşehrilerimizi kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle Botanik Park hüviyetindeki hayvanat bahçemize gezmeye, görmeye ve özellikle çocuklarımızdaki hayvan sevgisini artırmak adına burada dünyanın dört bir tarafından var olan hayvanları yerinde izlemeye davet ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Evet. Çocuklar.
Hayvan.